Dört tahmin. Burada gördüğünüz gibi.
Evet.
Şimdi böyle e, kartlarımız var.
Hı hı.
Bunların e, arka taraflarını koyuyoruz masaya.
Evet.
Herkes bir kart çekiyor.
Tamam.
Örneğin ben bunu çektim.
Hı hı.
Futbolcu koyu renkteki yazı.
Evet.
Bunu bilmeye çalışacağız. Bunlar ipuçları. İpuçlarını söyleyerek bilmeye çalışacağız Furkan.
Tamam.
Anladın mı tatlım?
Defans, teknik.
Selen sen?
Anladım.
Bir açıklasın Selen bize.
Evet. Şimdi burada koyu renkli bir yerde olan kelimeyi söylemiyoruz. Burada da bilmemiz için ipuçları var.
İpuçları.
İpuçlarından yola çıkarak buradaki koyu renkteki kelimeyi bilmeye çalışacağız.
Aferin.
Evet.
Şimdi oyunumuza başlıyoruz o zaman. İlk olarak kim başlamak ister?
Ben. Ben.
Furkan başlıyor. Furkan.
Öyle. Yaptım ben. Artık.
Furkan hadi.
Tamam. Kısa.
Onu bize gösterdi. Şimdi başka bir kart al. Ama gülmüyoruz değil mi Furkan?
Tamam.
İpuçlarını söyle bize.
Kesmek.
Kesmek.
Makas.
Makas.
Evet, doğru.
O zaman Selen'e on puan geliyor.
Zaten yazmıştık ama. Makas doğru.
Şimdi karıştı. Bunu buraya bildiğinizi buraya koyuyoruz.
Tamam.
Şimdi Selen çekiyor. Hadi bakalım.
Hadi.
İnşallah bilir.
Tamam, kış.
Kar. Sence Furkan?
Kış. Yaz. Ayak.
Bot.
Evet.
Bana on puan.
İyi. Ben yazdım. Evet.
Karıştıralım. Şimdi ben çekiyorum çocuklar. İnşallah bilirsiniz.
Evet.
Bakmadan. Evet. Bu gelmişti demin.
Evet.
Hı. Biçmek. Biçmek.
Çim.
Ne?
Çim.
Yok değil. Sence Furkan?
Buğday.
Meslek.
Çiftçi.
Değil. Makas.
Bakalım. Kesmek.
Bak diğer ipuçlarını da unutmayın bak. Biçmek, meslek, makas. Son ipucu dikmek.
Fi, e, fidan.
Değil. Söylüyorum.
Terzi.
Terzi olmadı. Şimdi Selen çekiyor.
Furkan'da değil mi?
Furkan, evet Furkan çekiyor.
Yaz.
Kış.
İnce. Tişört. Doğru.
Aferin Selen. Şimdi Selen çekiyor.
Tamam. Takmak.
Kolye.
Evet. Tamam, ben söyleyecektim, o söyledi.
Sen de söyle ama.
Aa, kaç puan, kaç puan aldınız siz?
Öyle bek.
Söylüyorum çocuklar. İlik. İkinciyi söylüyorum, bu anlayamazsınız. Takmak.
E, elbise.
Açmak.
Kapamak.
Fermuar.
Fermuar değil.
Gömlek.
Düğme. Ya Allah, ben gene söyledim unuttum.
Evet Selen, aferin.
Ben de.
Ama Furkan, diğer ipuçlarını da unutma. Kimde sıra?
Ben de.
Sende.
Ayak.
Çorap. Sence Selen?
Sandalet.
Sandalye.
Evet, nereden bildin sandalet?
Oo, süper.
Sandalet mi?
Ayakkabının açık olanı.
Eyvah.
Ben de.
Hey, ben hiç bilemiyorum.
Tamam.
Bul bakayım hadi.
Uyku.
Gündüz.
Hmm. Yatak.
Yatmak.
Yastık.
Takım.